Saygıdeğer bakanlar, uluslararası kuruluşların kıymetli temsilcileri, gündeme ilişkin sözlerime geçmeden önce Gazze'de iki yılı aşkın süredir devam eden ve sivilleri hedef alan saldırılar karşısındaki derin üzüntümü ifade etmek isterim. Karşımızda yerleşim alanlarının hedef alındığı, kitlesel yerinden edilmelerin yaşandığı, erişim kısıtları nedeniyle temel hizmetlerin çöktüğü bir insani kriz var. Bu insani krizin en yakıcı sonuçlarından biri de eğitim hakkının sistematik biçimde ortadan kaldırılmasıdır. Çok sayıda okul ve eğitim kurumu kullanılamaz hale gelmiş, öğretmen ve öğrenciler yerinden edilmiş, yüz binlerce çocuk okula erişememekte, öğrenme kaybı ve psikososyal travma derinleşmekte, nesiller arası yoksulluk riski büyümektedir. Önceliğimiz sivil nüfusun korunması, insancıl hukukun eksiksiz uygulanması, kesintisiz insani erişim ve çocukların güvenli biçimde eğitime dönüşümünün sağlanması olmalıdır. Nitekim politika yapıcılar olarak biz biliyoruz ki bir ülkenin barışı evlatlarının okulda kendini güvende hissetmesidir. Demokrasisi söz hakkının korunmasıdır. İnsan hakları ayrımcılığın kapıdan içeri girememesidir. Bu güvenceleri hayata geçiren de okullarımızda kurduğumuz adil düzen, ayrımcılığı dışlayan uygulamalar, şeffaf denetim ve nefret diline karşı net duruşumuzdur. Çocuklarımız güvendeyse geleceğimiz güvendedir. Malumunuz bu suçları işleyenlerin bir dönem eğitim sistemlerinden geçmiş olması meselenin nicelikte değil nitelikte düğümlendiğini, değer zemininden yok kopmuş bir başarı kültürünün toplumsal risk ürettiği gerçeğinin acı bir şekilde farkında olmamız gerektiğini gösteriyor. Gündemimize dönersek, eğitim başlığını güçlü biçimde masaya taşıyan Güney Afrika Dönem Başkanlığı'nı ve koordinasyon ekibini tebrik ediyorum. Türkiye'de erken çocukluk eğitimi çocuklarımızın potansiyeline ulaşmasında belirleyici bir eşiktir. Bu alanda yatırımlarımızı artırıyor, ülke genelinde derslik kapasitesini ve okullaşmayı yükseltiyor, erişimi kolaylaştıran yenilikçi uygulamaları sahaya yayıyoruz. Aynı anda kaliteyi güçlendirmek için programlarımızı güncelliyor, çocuklarımızı çağın ve geleceğin becerileriyle donatıyoruz. Bu doğrultuda iki bin yirmi dört yılında erken çocukluk eğitimi dahil eğitimin tüm seviyelerini kapsayan Türkiye Yüzyılı Maarif modelimizi uygulamaya başladık.
Amacımız insan merkezli bütüncül bir yaklaşımı esas alarak bilgiyi beceriyle, beceriyi değerle buluşturmak ve her kademede çocuklarımıza güvenli, adil, katılımcı bir okul iklimi sunmaktır. Bu dönüşümün merkezinde hiç şüphesiz öğretmenlerimiz var. Geçtiğimiz yıl yürürlüğe giren Öğretmenlik Mesleği Kanunu ile mesleğin statüsünü ve standartlarını güçlendirdik. Bu yıl hayata geçirdiğimiz Milli Eğitim Akademisi ile de hizmet öncesinden başlayarak kariyerin her aşamasında sürekli mesleki gelişimi kurumsallaştırdık. Değerli temsilciler, küresel ihtiyaçlar hepimize ortak bir sorumluluk yüklüyor. Deneyimlerimizi ve iyi uygulamalarımızı paylaşmaya, yeni işbirliklerini geliştirmeye hazırız. Katkılarınız için teşekkür ediyorum.